Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dalgalar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri TYT Fizik Dalgalar 2. test, test C olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 10. sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır 2024 itibariyle. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımı detaylı bulabilirsiniz. Daha fazlası izni isteyen arkadaşlarım 10. sınıf için burada görmüş olduğum tüm testlerin hem matematik hem fizik hem de TYT için arkadaşlar. TYT için ayrıca matematik fizik 9. sınıf burada gördüğün tüm testler. AYT için 11-12 burada gördüğün tüm testler. TYT için burada görmüş olduğun tüm testler ve AYT burada gördüğün tüm testler. Bunları da çözmen senin faydanadır sevgili arkadaşım. Hayrınadır. Bunları da şiddetle tavsiye ediyorum. Videonun açıklamalar kısmında büyük bir bölümünün linkini koyuyorum. Oradan takip edebilirsiniz ya da oynatma sekmesinden tamamına ulaşmanız mümkündür. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki şekil 1, 2, 3. Ha bir dakika ya, ne 1, 2, 3'ü? Şekil 1, 3. Sadece K yayı, K yayı, K yayı. Şekil 2'de ise O noktasında birleştirilmiş kalın K yayı ile ince. Kalın ince. Kalın ince. Hemen yerine yazalım. Sabit <clears throat> ve serbest uçlar arasında aynı gerginlikte olacak şekilde yerleştirilmiştir. Aynı gerginlik devresinin hususu sevgili arkadaşlar, yayı ortamımız yay ya, ortam yay olacak. Yani ortamda herhangi bir değişiklik olmuyor. Aynı yaylar kullanılıyor. Eşit bölümler kare düzlemine yerleştirilen yaylardan K yayı üzerinde oluşturan atmaların aynı andaki konumları ve yönleri verilmiştir. Şekil 1, 2, 3 düzeneklerinde yaylar üzerinde ilk olarak oluşan baş aşağı. Bak ilk olarak oluşan baş aşağı. Oysa baş yukarı oluşturulmuş. Demek ki baş aşağı gelecek. Baş aşağı atmaların bu andan itibaren görüntülenme süreleri, görülebilme süreleri T1, T2, T3'tür. Buna göre T1, T2, 3'ü nasıldır? Arkadaşlar özet yapayım. İlk anda baş aşağıyı göreceksin ya, şu görmüş andan itibaren ilk baş aşağı görene kadar geçen sürelere bakacağız. Hadi başlayalım. Birincine baktığımda arkadaşlar baş yukarı geliyor. Sabit uç olduğuna göre bu arkadaş baş aşağı dönecek. Bunda hemfikiriz değil mi? Güzel. Peki ne kadar sürede? Bakın şu noktamız A noktası, bu nokta arkadaşlar. Süratlerimiz eşit olacağı için bu yayda ve bu yayda onları bir gözetleyelim. Arkadaşlar şu noktaya bakalım. A noktası, A noktası. Her bir kareye de bir saniyede gittiğini düşünecek olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 saniyede.
diyelim. Tamam mı? Bir şey belirtmediği için ya da 10 birim gittiğini düşünerek buradan gidebilirsin. Şu arkadaşa geldiğimizde sevgili arkadaşlar, bakın bu arkadaş geliyor, serbest uça çarpıyor. Nasıl dönecek? Serbest uç olduğu için yine baş yukarı dönecektir. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan sonra sevgili arkadaşlar 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bu arkadaş buraya kadar 22 saniyede gelecek. İlk, ha bir dakika, sabit uç olduğu için evet baş yukarı geldi, baş aşağı yansıyacak. Hocam bu aslında 22 değil, bu da 10 değil. Evet 9 değil mi? Bir öncekinde 9 saniye ya da 21 saniye diyebilirsin. Çok da önemli değil, kıyaslayacağım. Buradan hemen apaçık arkadaşlar T3'ün T1'den büyük olduğunu net gördük. Şimdi bu iki arkadaşı kıyasladığımızda arkadaşlar ya da diğer ikisiyle kıyasladığımızda bakalım. Şimdi bu arkadaş kalın inceye geldi. Şimdi kalın geldiğinde arkadaşlar inceye geldiğinde ne olacak? V ince büyüktür V kalın. Bunu biliyorduk. İncede hızı artacağı için sevgili arkadaşlar yine sabit uçta bu arkadaş hop baş aşağı dönecektir. Ancak sürati buradan daha hızlı geleceği için arkadaşlar artık süremiz daha kısalacaktır. Yani 10 saniye değil de yaklaşık bir değer alalım. 8 saniye olacaktır değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar en hızlı ilerleyen atmamız ikincide, en yavaş ilerleyenimiz de üçüncüde oldu. Çok açık seçik ortada. Bu durumda T2 en küçük olacak. T1 ortanca olacak. T3 de en büyük olacak. Çok açık ve seçik ortada. Bu durumda da C şıkkı bize bunu söylüyor. 3, 1, 2. 3, 1, 2. Ben niye böyle gösteriyorum? Sayı doğrusunda sağa gittikçe sayılar çoğalır ya arkadaşlar. Büyür. <clears throat> Küçükten büyüğe sıralamayı ben alışkanlık haline getirdim. 2 ile devam edelim. Değişken derinliğe sahip bir ortamın, görüyorum değişken derinlikler. Tam ortasına konulan dalga kaynağı tam da buraya arkadaşlar. Sağ ve solda aynı özdeş su dalgaları üretmektedir. Güzel, harika. Düşey kesitli şekilde olan aynı anda üreten su dalgalarından K dalgası sol tarafa görüyorum. L dalgası sağ tarafa doğru ilerlemektedir. K ve L dalganın hareketleri ile ilgili hebelöp lüp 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 ifade edilen hangileri doğrudur? Bir bakalım. K dalgası L dalgasından daha önce dikey bariyere çarpar. Arkadaşlar hızımız ortama bağlıydı. Lambda çarpı F kadardı. Derinde V derin büyüktür V sığ değil mi arkadaşlar? Bunu biliyorum. Burada bakacağım hususta ne sevgili arkadaşlar? Ortalama süratlerine bakarken arkadaşların ortalama derinliklerine bakacağım. Tam orta noktasından eğer geometri biliyorsan bu bir yamuk biliyorsun. Yamuğun tam ortası çizgisi çekilir. Orta tabanı. Burada ortalama derinliğinin buyken arkadaşlar bu arkadaşın ortalama derinliğinin şu arkadaş olduğunu çok açık ve seçik görüyorsun. Geometri bilmeden de sol tarafın ortalama derinliğinin DK diyelim buna, DK büyüktür arkadaşlar DL olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar derin yerde daha hızlı hareket edeceği için K dalgası daha önce dikey bariyere çarpar. Gayet doğru bir tabir olur. Çünkü ortalama sürati daha fazla. L dalgası önce hızlanıp sonra yavaşlayan hareket yapar. Evet sevgili arkadaşlar, önce hızlanıyor. Neden hızlanıyor? Bak dikkat edersen derinleşiyor. Sonra sığlaştığı için azalıyor. Tam da bu derin diyelim. Değil mi? Tam da bu bilgiye yakışır bir yorum olmuş. 3 numara ne diyor? Burayı anladık. Önce hızlanıyor sonra yavaşlıyor. K dalgasının dalga boyu zamanla artar. Evet sevgili arkadaşlar, K dalgasının artar. Çünkü bak hızımız artıyor. Hız arttıkça frekans sevgili arkadaşlar kaynağa bağlı. Kaynağda herhangi bir değişiklik olmadığı üzere hızımız arttıkça dalga boyumuz da artıyor demektir. 1, 2, 3 diyor. Üçünü de bağrımıza basıyoruz. Gelsin 3 numara. Bak çok güzel soru dizayn edilmiş. Burada çok güzel bir prensibi görmemiz sağlanmış. 3 numara. Bir dalga leğeninde periyodik aralıklarla üretilen su dalgalarının hareket ilerleme doğrultusunda üstten görünümü aşağıda verilmiştir. Dalgaların hız vektörlerinde sapma olmadan, ilerleyebilmesi için löp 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 işlemlerinden hangisi tek başına yapmak yeterli olur. Şimdi bak burada bir sapma var. Sapmasının sebebi ne sevgili arkadaşlar? Bak mantıken düşünelim. Şimdi V derin büyüktür V sığ olduğunu biliyorum değil mi? Bakın sevgili arkadaşlar, şu A noktası olsun, şu da B noktası olsun. A noktasının aldığı yol şu. Bak aldığı yol bu. B noktasının aldığı yola bakar mısın? Hangisinin daha fazla arkadaşlar? B'nin. Sebebi ne? Çünkü VB diyelim buna. V'nin B'nin hızı arkadaşlar A'nın hızından fazla. Sebebi ne? Sebebi arkadaşlar buranın daha derin, şu kısmın daha sığ olması. Çünkü derinde daha süratli ilerler. İşte burada bence bana sorarsanız görmemiz istenen husus bu olmuş. Burası derin, burası da sığ ortam arkadaşlar. Güzel. Ki nitekim bunlardan biri var. O zaman ne yapmam lazım sevgili arkadaşlar derin sığ? Bunu sağlayabilmem için, doğrusal gitmelerini sağlayabilmem için derinliklerini aynı tutabilmem lazım. Yani şurayının ya derinliğini azaltacağım, değil mi? Ya bunun derinliğini azaltacağım. İkisini sabitlemeye çalışacağım ya da şu sığınkini arttırmaya çalışacağım. Demiş ki dalga leğeninin kuzey kenarının altına, bak kuzey kenarı bu tarafı, altına bir cisim koyarak bu kenarı bir miktar yükseltmek. Arkadaşlar doğru mu? Doğru. Bak şuradan kesitini alarak çizersek, kesit çizgileri böyle gösterilir. Sevgili arkadaşlar şuraya bir leğen koyarsam içinde su şöyle olduğunu düşün.
Ne olur? Hop şöyle kaldırırsak su şöyle gelir. Bak burası daha sığlaştırılmış olur. Zaten bir miktar daha sığdı bu arkadaş. Yani bir engel vardı demek ki. Şurada bir şöyle bir engeli vardı bu arkadaşın. Bak bu engelle birlikte bunların derinlikleri eşitlenebilir. Burayı daha sığ, burayı daha derin yapıyorsun. Şöyle kaldırdığında değil mi? Bak böyle kaldırdığında sular buraya doğru geliyor. Doğrudur, yapılabilir. Ha, mükemmel bir ayar yapabilir misin? O bayağı ustalık işi gerektirir. Mükemmel derecede yaptığımızı düşünüyoruz. Yeterli olur. Dalga leğeninin doğu kenarının altına bir cisim koyarak bu kenarı bir miktar yükseltmek. Arkadaşlar doğuya koyarsam burası hala sığ, burası hala derin kalmaya devam eder, olmaz. Dalga leğenine bir miktar daha su ilave edersek evet burası biraz daha derinleşir ama burası daha da derinleşir. Oysa ben her iki tarafı da aynı derinliğe ulaştırmaya çalışıyorum. Çarpıyı yer. Yalnızca bir der, polemiksiz 4 ile devam ederim. 4 numara arkadaşlar. Odak uzaklığı 2D olan çukur engelin 2D odak. Odak nokta. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlar aslında optik konularında optik konusunu inceledikten sonra tekrar dön gel buna tekrar bak. TYT'ye çalışan arkadaşlarım yapabilir ama 10. sınıf arkadaşlarım optiği öğrendikten sonra daha net anlayacaktır bunu. Odak arkadaşlar odağın iki katı da hop şuraya gelin bak D kadar vermiş. Bir D kadar daha gelirsem burası da merkez noktası olur. Bu çukur aynanın. Ayna diyorum, çukur engelin. Bu bir ilgi, tamam mı? Merkez iki tane odak yapar. Odağı da F ile gösterir arkadaşlar. Tamam. Hocam ben bunu nereden bileceğim? Çok bilmen de gerekmez aslında, bir mantık üreteceğiz. Ama burada gerçi önemli ya. Söyleyeyim çünkü. Sabit derinlikte üstten görünümü verilen dalga leğeninde kaynaktan D kadar uzaklıkta düzlem engeline doğru hareket etmektedir. Bak buradan odaktan üretilmiş. Dalga önce düzlem sonra da çukur engele yansıdığına göre çukur engelden yansıdıktan hemen sonraki görüntü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bana sorarsanız arkadaşlar bırak TYT'yi, tam AYT'lik çok güzel bir soru. Neden? Bak sevgili arkadaşım. <clears throat> Şimdi bu arkadaş şuradan şu noktadan merkezi burası olacak şekilde dalgalar üretildiğinde buraya çarptığında tam da şu engelin aynı mesafe uzaklığında bir merkez varmışçasına arkadaşlar bu arkadaş burayı merkez kabul eden şekilde yansıma yapar. Yani yansımaları şu şekilde gider. Daha sonra arkadaşlar çukura baktığımızda da merkezdir. Merkezden sevgili arkadaşım unutma. Her çizdiğin çizgi, ışınlar ya da dalgalar geldiği gibi geri döner. Şu gelen geldiği gibi geri döner. Buradan gelen geldiği gibi döner. Yani merkeze doğru gelir. Hepsi de merkeze toplanacak şekilde çarptıktan sonra da böyle ilerler. Yani ilerleme çarptıktan sonra dönüşü şu şekilde olur arkadaşlar.
Tabii ben biraz kötü çizdim. Bu bütün okların birleşim, kesişim noktası merkez olacaktır. Merkez olacak şekilde. Bana da bunu veren arkadaşlar E şıkkıdır. Tamam. Mesela şu iki arkadaşım bir kere toparlıyor bak. Çukur engel. Mesela ışık göndersen bunları ışıkları toparlar değil mi? Bunlar dağıtmış mesela. Böyle bir şey olamaz. Şunlar da iyi niyetle çizilmiş. KL KL'den kaybediyor. Bunun prensibi de arkadaşlar eğer odaktan gelseydi, odaktan gelse evet doğrusal olarak yansıyabilirlerdi. Bunlar odaktan gelseydi, odak merkezi. Ama merkezden geldiği için arkadaşlar şunların bak şu çizgilerin bütün kesişim noktaları yine merkezdir. Merkezden gelen merkezden döner. Aklında böyle kalsın. Dediğim gibi optiği inceledikten sonra daha net anlayacaksındır. 5 numara. O da optiği inceledikten sonra da geri dön tekrar bak derim ben sana bu soruyu. 5 numara. Derinlikleri kendi içinde sabit KLM ortamlarından K ortamının üretiminden doğrusal su dalgaları L ortamını geçip M ortamına ulaştıktan bir süre sonra izlediği yol üstten görünüm şekilde verilmiştir. Ortamları ayıran dönemi K, L, V, K, V, K, V, L, V, M. Hız vektörlerimiz. Güzel. Dalganın K ve M ortamlarındaki hareket doğrultuları birbirine paralel olduğuna göre. Aa güzel. Bak bu önemli. Ve VK, VL, VM büyüklükleri arasındaki ilişki nasıldır? Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar hem bu soru hem de hemen sağındaki soruyu ilişkili çözeceğiz. 7'ye geldiğimizde burayı sana tekrar hatırlatacağım. Sevgili arkadaşlar bir benim en iyi bildiğim hususlardan biri nedir? Şudur. Bir dalga. Bakın normalden normale göre şu geliş açısı değil mi? Arkadaşlar normale baktığımda doğrultu buraya doğru gittiğine göre hatta şöyle bu arkadaşı da çizelim. Değil mi? Doğrultusu bu olduğuna göre bu doğrultuda gidiyor. Ne olmuş? Bakın arkadaşlar normalle olan açısı artmış. Normalden uzaklaşmış. Sevgili arkadaşlar bu ne zaman olur? Sığdan derine geldiğinde. Sığdan derine geldiğinde normalden uzaklaşır. Derinden sığ'a geldiğinde bu klasiktir arkadaşlar. Normalden normale yakınlaşır. Bak bunun sebebi de ne biliyor musun? Bak burada 3. soruda çözdüğümüz üzere arkadaşlar. Derinde ha şöyle burada göstereyim daha güzel olur. Arkadaşlar bakın şu nokta şöyle bir yol almışken bu noktayı görüyor musun? Daha uzun yol almış. Sığda bu arkadaşın hızı artmıyor muydu? Evet. Bak daha önce bu ulaştığı için sığda hızlanıyor. Aldığı yol artıyor. Mantıken düşündüğünde de bunu bulabilirsin. Normalden neden uzaklaştığını. Dolayısıyla lafı uzatmayalım. Bu arkadaş derin.
Şu arkadaş daha sığ bir ortam. Doğru mu? Doğru. Aynı prensiple baktığımızda bakın bu arkadaş aynı bu açıyla geliyor ve normale yakınlaşıyor bu sefer. Ha, normale yakınlaşıyorsa ne oldu arkadaşlar? Daha sığ. Bir dakika ya, burayı tam ters mi yazdım ben? Tabii ki ters yazdın Şimşek. Derinden sığ değil, sığdan derin. Normalden uzaklaşıyor bak. Uzaklaşıyor da sığdan derin. Anlatıyorsun anlatıyorsun ters yazıyorsun. Burası da derin. Arkadaşlar burada da normale yaklaştığı için daha sığ. Öğretmenim efendim şimdi bunların hızlarını yapacağız. Buraya da sığ dedin, buraya da sığ dedin. Bu ikisini nasıl kıyaslayacaksın? Sevgili arkadaşım burada yine optik konusunda çok güzel göreceğiniz üzere Snell bağıntıları vesaire falan filan. Ama mantıken düşün. Bak buradaki sapma ile buradaki sapma birbirlerini elimine ediyor değil mi? Bu açılar arasındaki oranlar aynı. Oranlar aynı ki sevgili arkadaşlar benim doğrultum bozulmamış. Bak bu doğrultudayken yine bu doğrultuya geçmiş. Şu sınırlar da arkadaşlar birbirlerine paralel olduğu için kesin net söyleyebilirim ki buradaki derinlikle buradaki derinlik birbirine eşittir. DK, DL diyelim, DM pardon. DK eşittir arkadaşlar DM'dir. Derinlikleri aynıdır. Dolayısıyla hızları da eşittir. Yani VK eşittir VM'dir arkadaşlar. Derinliklerini tam buldum. Daha derinde, daha hızlı olacağı için sevgili VL de bunlardan daha büyüktür. Değil mi? L büyüktür. K eşittir M. Anlaştık. Nefis. Konu kapanmıştır. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. 6 numara. Bir dalga leğeninde periyodik dalgaların üstten görünümü verilmiştir. Sabit frekansla kaynağa bağlı. Üretilen dalgaların dalga boyları önce artıp sonra azalmaktadır. Buna göre kesit ne olabilir? Arkadaşlar önce bak artıyor sonra da azalıyor. Bu ne zaman oluyordu arkadaşlar? Derinliğim demek ki benim artıyor sonra da azalıyor. Ben bunu şurada görmüştüm. Bak ikinci soruda da konuşmuştuk. Hızı önce artıyor sonra yavaşlıyor. Yani lambda dalga boyu da önce artıyor sonra azalıyor demektir. Hızla süratle lambda doğru orantılıdır arkadaşlar. Aha da C şıkkı bana bunu söylüyor zaten. Tamam mıyız? Artıyor, azalıyor. Buradan anlıyorum bak. Dalga daha fazla yol almış. Belki frekans değişmiş hocam diyebilirsiniz. Lambda çarpı F. Hayır. Sabit frekans dedi zaten. Tamam mı? Tamam. O yüzden eğer kaynakta herhangi bir değişiklik olmuyor ise sürat ortama bağlıdır diyoruz. Konu kapanmıştır. 7 numara.
Şekildeki dalga leğeninde üretilen dalga derinlikleri kendi içerisinde sabit ancak birbirinden farklı KM bölgelerinden K'den M'ye geçiş sırasında üstten görüntüsü veriliyor. Buna göre löp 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 kesinlikle doğrudur. Bak sevgili arkadaşım, az önce konuştuk. Bak bu sevgili arkadaşımız şöyle geliyormuş. Değil mi? Bak şuna paralel çizdim. Bu arkadaş böyle geliyormuş güzel güzel. Ve dikkatini çekerim. Bu arkadaş buraya çarptıktan sonra bak bir anda hızlanmış. Şu noktası hızlanmış. Hatta şöyle çizelim de. Bu nokta hızlanmış arkadaşlar. Hızlanmasının sebebi ne? Burası şeyine bir bakalım önce tabii. Normaline bakalım da. Normali bir çizelim arkadaşlar. Tabii burada daha da hızlanacak diyebilirim. Bak şu arkadaşın normalini çizdim. Normal nedir arkadaşlar? Normal şu sınıra dik olan nokta. Bu arkadaşın doğrultusu sevgili arkadaşlar. O doğrultuyu da çizelim. Bak şu doğrultu da geldi. Şimdi gidiş doğrultusu da bu değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Bu doğrultu geldi. Bunun ile gitti. Buna baktığımızda sevgili arkadaşlar şimdi neyi görüyorum? Bak normalim benim burası. Hop. Normalden uzaklaşmış. Sevgili arkadaşlar normalden uzaklaşınca ne demiştik? Bak bu soruyla beraber çözecektik. Normalden uzaklaşmış. Yani sığdan derine geçmiş. Burası sığ imiş. Burası daha derinmiş. Doğru değil mi? Evet. Hadi gelelim bakalım. Dalga sığ ortamdan derin ortama geçmektedir. Haklısın, katılıyorum. Ben de aynı yorumu yapmıştım. Dalganın hız vektörü ortamları ayıran çizginin normal doğrultusuna yaklaşarak kırılmıştır. Hayır, çizdim. Değil mi bak? Uzaklaştı. Çarpı. Geçiş sırasında dalganın genliği değişmez. Arkadaşlar kesinlikle dediği için buna bir yorum yapma şansımız yok. Değişebilir. Aynı da kalabilir, değişmeyebilir, azalabilir, artabilir. Çünkü bu enerjiyle alakalı bir durum arkadaşlar. Enerjinin o ayrıca değerlendirmek lazım. Değişmez lafı kesinlikle ibaresine uymaz. Yalnızca bir der. Testin son sorusuna geçiş yapalım. 8 numara. Üstten görünüm verilen derinliği sabit olduğu bir ortamda odak noktaları çakışık, tamam, tümsek çukur doğrusal verilmektedir. Dalga önce tümsek, yani buraya doğru gidiyor. Önce tümsek, sonra da çukur engele yansıdıktan sonraki görünümü nasıldır? Sevgili arkadaşlar burada olan biten hikaye de şu. Şimdi bu arkadaş geliyor bak. Mantıken düşün zaten. Bu böyle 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 geliyor. Önce şu O diyelim biz buna ya da K, L, M diyelim. M noktası çarpar, M gider. Daha sonra K ve L çarpar. Şu arkadaşlar şöyle yansır değil mi arkadaşlar? Güzel. Ve merkezi burası olacak şekilde yansır. Evet, yansıdı geliyorlar. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşların merkezleri de çakışık dediğine göre aynı merkezden geliyorlar. Pardon, odak değil mi bu?
Tümsek ve odak noktaları. Odak noktaları. Odak noktası içinde nerede söylemiştim? Bak burada dördüncü soruda söylemiştim arkadaşlar. Eğer odak olsaydı, odaktan böyle geliyor olsalardı doğrusallaşır dönerlerdi. Aha da tam da burada olduğu gibi. Bu arkadaş şu arkadaşın 1 diyelim. F1 birincinin, hatta burası da 2, hem F1 hem de F2. 1'in ve 2'nin odak noktaları. Zaten böyle yansıması odağı temsil ettiği için, odak merkezi döndüğü için de arkadaşlar bu arkadaşların yansımaları paralel olur. Optikte bunu öğreneceğin husus da şudur sevgili arkadaşım. C'yi söyledik, doğrusal gidiyor. Paralel gelen odaktan yansır. Odaktan gelen de paralel yansır. Trik bu. Paralel gelen odaktan yansır çizgiler. Odaktan gelen de paralel yansır. Bak odaktan geldi, o paralel yansıyorlar. Anlaştık? Güzel. C'yi de işaretledim. Testi de tamamladım. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak, onlara önermek daha da serbesttir. Testin başında hatırlattığım testlerimi tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.